Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi deprem felaketinden sonra hiçbir video yayınlamadık. Hiçbir aracımızın da videosunu çekmedik. Hem bu aracımızdan hiç yapmamıştık hem de artık videolarımızı daha çok YouTube'dan takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bu aracımızdan daha önce hiç yapmadık. 2011 model Toyota Corolla marka aracımız. Arkadaşlar ürünümüz bildiğiniz gibi parklarla ve auto sistemiyle beraber çalışır. Tek kumanda kontrollüdür. Kumandadan istediğiniz gibi tonunu kısabilir, arttırabilir, hatta kapatabilirsiniz de. 64 renk seçeneklidir. Tek kumanda kontrollüdür. Kumandadan istediğiniz gibi rengini, tonunu ayarlayabilirsiniz. Hafızalıdır. Araçtan indiniz bindiniz aynı renkten devam eder. Hiçbir şekilde akü çekmez, arıza ışığı yakmaz. Tüm araçlara uygulanabilir. Universal bir üründür. Aracın kendi kablo geçişlerini kullandığımız için hiçbir şekilde kablo sarkıntısı, çirkin görüntü olmaz. İplet, hortumlet tarzı bir ürün kullanmıyoruz. Yerimiz Ankara'da, Etimesgut'ta. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.